Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu antinatalizm. Niye çocuk yapıyorsunuz? Ya herkesin var, ben de istiyorum. Mantığa bak. Herkesin var, herkes evleniyor, çocuk yapıyor, ben de yapayım. Markete gidip de bir Coca-Cola almak değil çocuk yapmak. Türkiye'de insanlar işte bu ciddiyetin farkında değil. Türkiye gibi bir ülkede nasıl çocuk sahibi olunur? O çocuğa nasıl bir gelecek sağlayacaksınız? Kendi hayatını yaşayamayan insanlarız. O çocuğa ne vereceğiz? Çocuk sahibi olacak kadar dertleri yok. Bu çok önemli bir şey. Çocuk sahibi olacak kadar dertsiz insanlar. O çocuk diyecek beni niye doğurdun böyle bir dünyada? Kusura bakma oğlum. Kendi keyfimiz senden daha önemliydi. Hiçbir güvencesi yok. Adam gibi bir hayatı yok. Kendine bakamıyor. Her sene çocuk doğuruyor. Bir insanın hayatına sebebiyet vermenin, yani dünyaya getirmenin ne kadar ciddi bir olay olduğunu kavrayamıyoruz. Yani bir insanın kendine olan sorumluluğu bile kişisel anlamda o kadar ağır bir yük ki, kendine olan sorumluluğun bile o kadar ağır ki, o kadar çok sorun var ki. Nasıl oluyor da başkasından sorumlu olmaya bu kadar kolay meyillenebiliyor bu insanlar? Nasıl bu kadar kolay geliyor bu insanlara? Bir taraftan da şeyi düşünüyorum. Lan diyorum sen çocuk konusunu gündeme getiriyorsun da bu millet yere çöp atmaması gerektiğini öğrenemiyor. Çocuk konusuna gelene kadar oho! Sen kendine bakamıyorsun ya. En geri zekalı insan bile bir noktada bunu düşünür diyorum. Ulan ben bok gibi yaşıyorum, bok gibi. Her şey bok gibi. Ben niye çocuk sahibi oluyorum? Çünkü o çocuğun hayatı mahvoluyor. Dünyaya çok mutsuz, huzursuz bir çocuk getiriyorsunuz. Hiçbir şey iyi değil, iyi bir şeyler veremiyorsunuz. Kendiniz yaşamıyorsunuz ki çocuğunuza ne veresiniz. Adam gibi beslenemiyor, adam gibi eğitim alamıyor, arkadaşları olmuyor, kız arkadaşı olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Din gibi bir şey dayatıyorsunuz, öldükten sonra yanacaksın psikolojisiyle yaşatıyorsunuz. Bin bir çeşit sıkıntıyla o çocuğu yaşatıyorsunuz. En iyisi kardeşim var olmamaktır. Yeni doğmuş bir bebeğe hayata dair ne tür bir tavsiyede bulunurdun? Ee, oğlum bir kere doğdun, yarrağı yedin, kurtuluş yok. Ben çocuklara karşı arkadaş benim içimde her zaman merhamet var. Ben baktığım zaman üzülüyorum, üzülüyorum. Çünkü hani ben çektim ya, bakıyorum lan dedim, bok gibi gençliğimiz geçti ya. Hani ben ergenliğimi, yirmilerimi hatırlıyorum. Doğru düzgün bir anım bile yok ki yani anlatayım. Dönüp anne babaya bakıyorsun.
Hiçbir şeyleri yokmuş zaten ben doğduğum zaman. Ben de dalga geçiyordum. Ha. Hayatta hiçbir şeyiniz yoksa yapacağınız ilk şey çocuk olsun. Vallahi benim çocuklarımın hepsi tuvalette yaşıyor. Ben üremeyi komple bıraksınlar demiyorum ki. Sadece bilinçli olsunlar diyorum. Tek bir çocuğun olsun, onu adam gibi yetiştir. Bir ömür boyu acı çekecek bir çocuk doğuruyoruz. Bir ömür boyu acı çekmek ne demek? Ki insanların bir şekilde artık azıcık da olsa arkadaş sorgulamaya başlaması lazım. Bu çok ciddi sıkıntı. İnsanlar hiçbir şey düşünmüyor ya. Düşünme alışkanlığı yok. Lan düşünmüyor insanlar, düşünmüyor. Biz düşünmeyene ne diyoruz? E, düşünmeyenin hayvandan bir farkı olmuyor. İnsan düşünen bir hayvandır diye boşuna mı diyor adamlar? Vallahi hiç hayatımda çocuk yapar mıyım bilmiyorum. Zannetmiyorum ya. Benim bütün çocuklarım tuvalette yaşıyor. <laughs> Benim çocuğum dünyanın en mutlu çocuğu. Çünkü hiçbir zaman doğmayacak. Böyle bir dünyayı görmeyecek.